Merhaba. Bugün senin için sağladığı kaynakları masaya yatırıyoruz ve kredi kartı güvenliğinin bel kemiği olan bir konuya odaklanıyoruz. PCI DSS.
Evet.
Nedir bu standart? Niye bu kadar önemli? Ve hani seni ya da işini nasıl etkiliyor? Kısaca amacımız seni bu konuda hızlıca bilgilendirmek.
Aynen öyle. Elimizdeki bilgiler bayağı geniş bir alanı tarıyor. PCI DSS'in tanımı var, uygulanmadığında ne olacağı var, temel gereksinimleri, faydaları, riskleri.
Her şey var yani.
Her şey var. Yani ödeme kartı verisiyle bir şekilde temas eden herkes için kritik bir standarttan bahsediyoruz aslında.
Tamam, o zaman hadi konuyu açalım senin için. PCI DSS, yani Ödeme Kartı Sektörü Veri Güvenlik Standardı, kaynaklarda da geçtiği gibi işte Visa, Mastercard, American Express gibi büyük oyuncuların kurduğu PCI Güvenlik Standartları Konseyi, yani PCI-SC, bunu yayınlıyor.
Hı hı. Evet.
Ve eğer bir şekilde kredi kartı verisi işliyorsan, saklıyorsan veya iletiyorsan, ister küçük bir e-ticaret sitesi ol, ister dev bir banka, bu kurallara uyman şart.
Kesinlikle şart.
Peki kaynaklarda ilginç bir nokta vardı. Bu standartlar gelmeden önce nasıldı durum? Hani veriler nasıl korunuyordu?
İşte orası gerçekten ilginç. Kaynaklardaki karşılaştırmalar gösteriyor ki PCI DSS öncesinde net kurallar pek yokmuş. Biraz karmaşa hakimmiş yani.
Öyle mi?
Evet, kart verisinin nasıl saklanacağı, kimin erişebileceği bunlar biraz belirsizmiş. Bu standartla birlikte işler değişti tabii.
Ne gibi mesela?
Mesela verilerin sadece gerektiğinde ve mutlaka ama mutlaka şifrelenerek saklanması zorunlu hale geldi.
Anladım.
Güvenlik duvarları, güçlü şifre politikaları, tüm işlemlerin kaydının tutulması, hani loglama diyoruz ya, ve düzenli güvenlik testleri gibi uygulamalar standartlaştı.
Yani sistemler çok daha izlenebilir hale geldi.
Aynen öyle. Daha güvenli ve izlenebilir. Erişimler artık bilmesi gereken prensibine göre, yani sıkı bir şekilde kısıtlanıyor ve personel de güvenlik eğitimleri alıyor. Bayağı bir fark var yani öncesiyle sonrası arasında.
Bayağı büyük bir değişim olmuş gerçekten. Peki bu standarda uymak için ne yapmak gerekiyor? Kaynaklarda 12 temel gereksinimden bahsediliyor.
Evet, 12 madde.
Bunları kabaca ikiye ayırabiliriz sanki. Teknik önlemler ve erişim politika yönetimi. Ne dersin?
Çok doğru bir ayrım. Teknik tarafta mesela güvenlik duvarı yapılandırması çok önemli. Hani doğru ayarlanmış bir güvenlik duvarı ilk savunma hattı gibi.
Tabii.
Sonra sistemlerdeki o varsayılan parolaların değiştirilmesi, bu çok temel ama şaşırıcı derecede sık atlanabiliyor.
Evet, o meşhur admin, password gibi şifreler.
Aynen onlar. Sonra kart verisinin şifrelenerek korunması var. Hatta kaynaklar diyor ki mümkünse hiç saklama.
En iyisi o tabii.
Ama saklamak zorundaysan mutlaka şifrele. Veri aktarılırken de şifreleme kullanmak şart. Bir de tabii zararlı yazılımlara karşı korunma, yani güncel antivirüsler ve düzenli güvenlik açığı taramaları. Bunlar işin teknik kemiği.
Anladım. Bunlar altyapıyı sağlamlaştıran adımlar. Peki ya işin insan ve süreç boyutu? Hani şu erişim ve politika tarafı.
Evet, o da en az teknik taraf kadar belki daha bile kritik.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle. Çünkü en güçlü kilit bile yanlış anahtarla açılırsa bir işe yaramaz. Burada bilmesi gereken prensibi çok önemli. Herkes her veriye ulaşamamalı.
Mantıklı.
Her kullanıcının kendine özgü bir kimliği, yani unique ID'si olmalı. Böylece kim ne yapmış, ne zaman yapmış belli olur.
Takip edilebilirlik için.
Aynen. Fiziksel erişimin de sınırlandırılması gerekiyor. Yani sunucu odalarına falan öyle elini kolunu sallayarak girilememeli.
Doğru.
Ve tüm bu erişimlerin, yapılan işlemlerin detaylıca loglanması, yani kayıt altına alınması şart. Bir sorun çıkarsa geriye dönüp bakmak için bu loglar hayati.
Hı hı.
Düzenli testler de var tabii, sızma testleri gibi. Ve son olarak tüm bunları kapsayan, yaşayan, güncel bir güvenlik politikasının olması ve tüm personelin bu konuda eğitilmesi lazım. Kaynaklar özellikle personel eğitiminin altını çiziyor, genelde zayıf halka orası olabiliyor.
Anladım. Yani teknoloji kadar, hatta belki daha fazla insan faktörü ve süreç yönetimi kritik. Peki, tüm bu çabaya değiyor mu? Yani bir şirket PCI DSS uyumlu olunca ne kazanıyor, uymazsa ne kaybediyor?
Kaynaklarda cezalardan bahsedilmişti galiba.
Hem de nasıl değiyor? Uyumlu olmak bir kere müşteri güvenini arttırıyor. Bu bence en büyük kazanç.
Kesinlikle. Veri ihlali riskini ciddi şekilde düşürüyor. Bu da hem para kaybını hem de itibar zedelenmesini önlüyor. Olası yasal yükümlülüklerden, o ağır cezalardan koruyor.
Cezalar ne kadar peki, bir fikir var mı kaynaklarda?
Var var, binlerce hatta on binlerce dolarlık cezalardan bahsediliyor. Duruma göre değişiyor tabii ama rakamlar ciddi.
Oo, bayağı yüksekmiş.
Evet. Ayrıca kart sağlayıcılarıyla sorunsuz çalışmaya devam etmeni sağlıyor. Marka değerini koruyorsun. Uyulmaması durumundaysa tam tersi bir tablo var.
Yani.
Yani yüksek para cezaları, ödeme altyapısı sağlayıcılarıyla işbirliğinin bitmesi, belki kartlarla işlem yapma yetkisinin askıya alınması.
Çok kötü.
Çok. İtibar kaybı zaten cabası, bir de ciddi yasal sorumluluklar doğabilir. Lafın kısası riskler oldukça büyük. Uyum için harcanan çaba olası bir uyumsuzluk felaketinin yanında genelde küçük kalıyor.
Çok net anlattın, teşekkürler. Özetle eğer ödeme sistemleriyle ilgiliysen PCI DSS öyle olsa iyi olur denecek bir şey değil, resmen bir zorunluluk.
Aynen öyle.
Sisteminde şifreleme, loglama, test etme, erişim kontrolü gibi temel güvenlik adımlarını doğru şekilde uygulamanı istiyor.
Bu hem seni hem de müşterilerini koruyor. Senin sağladığın kaynaklar da bunu çok net ortaya koyuyor zaten.
Kesinlikle. Bu standartlara uymak sadece cezalardan kaçınmak anlamına gelmiyor. Aynı zamanda dijital dünyada güven inşa etmenin, sağlam bir iş yapmanın temel bir parçası.
Çok doğru.
Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra sana şu soruyu bırakayım o zaman. Bu güvenlik standartları sürekli gelişiyor, değişiyor dedik ya.
Evet.
Gelecekte mesela kuantum bilişim gibi, yapay zeka gibi yeni teknolojiler yaygınlaştıkça kart verilerini korumak için acaba hangi yeni zorluklarla ve ne gibi farklı güvenlik paradigmalarıyla karşılaşacağız? Bunu hiç düşündün mü?